Hello! Yeni vloga hoş geldiniz. Ben bugün festivale gidiyorum. Kombin videosunu da Instagram'da paylaştım. Şimdi kuzenim Sude'yi almaya gideceğim ve oradan e, çok güzel bir festivale gideceğiz. Ve ben de şu an yeni kameramla konuşuyorum. Etraf çok dağınık. Umarım kamera kendi kendine dönmez diye düşünüyorum. Full look kombinimi size gösteriyorum. Bence çok tatlı oldu. Tamam, şimdi artık çıkalım. Şimdi Sude'nin oraya doğru geldim. Aa, çok güzel olmuşsun.
Ay.
<laughs> Yeni kameram. Alışmak biraz uzun zaman alacak ama.
Bence çok rahat duruyor.
Değil mi? Artık Ne güzel işte.
E benzer şeylerin giymiş.
Daha iyi değil mi?
Şey gibi.
Sude, kombinine bakalım.
İnince gösteririm.
Şu an çok uzun bir yolumuz var gibi gözüküyor. Bakalım. En son benim evin oradan bir saatti. Life Park'ta.
Hı hı.
elli bir dakika.
Saat beşte mi gideceğiz?
Zaten konser ikide başlamaz anca.
Konsere gitmiyoruz ki biz zaten, sırf konser için gitmiyoruz ki.
Olsun. Bugün festivale geç kalıyorum. <laughs> Şimdi dondurma aldık da ben daha alamadım.
Festival geç mi kaldık?
<laughs> Hayır şey o var ya. Bugün festivale geç kalıyoruz.
Sabahtan beri bunu.
Biliyorsun değil mi? Bugün o.
Çok pardon. Dondurmanızı bıraktım böyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Aa böyle mi?
Çikolata.
Bakın. Dondurmalarımızı aldık.
Şey var bir tane.
Ya bugün okula geç kalıyoruz var ya, kızın saçını yapan bir kadın var TikTok'ta.
Şey var ya.
Bugün okula geç kalacağız. Şöyle nasıl bilmiyorsun bunu?
Bilmiyorum. Ay benim aklıma direkt şey geldi. Bir tane J P'den J P'yi sanan bir adam var, sürekli böyle yapıyor. <laughs> Ne yiyor.
Çikolata brownie.
Ya bir dakika, telefonunu biraz TikTok'a bir girsene Allah aşkına.
Ya sonra ne mu konuşacağız gerçekten?
Evet yani sen bunu nasıl bilmiyorsun? Bugün okula geç kalacağız. Kızım okula geç. Saçını böyle değiş değiş yapıyor kızın hani.
Niye?
Ya Sude <laughs> kadın öyle bir kadın.
Ama nereden bileyim sen bunu benim bilmiyor olmam sana niye bana baktı?
Çünkü yani bilinmesi gereken bir şey. Bu bir kültür.
Böyle daha güzel çekiyor.
Hı hı. Yeah. Der misin?
Çok doydum.
Oha, beni çeker misin? Pardon.
Yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Dün gerçekten festivalde çok yorucu bir gündü. Gece eve çok geç geldim. Duş aldım, nevresimlerimi değiştirdim falan derken size kamerayı açamadım. Ee, şimdi saat onu elli üç geçiyor. Ben bir yarım saat önce uyandım. Ee, şu an kahvemi yaptım. Yarım saat içerisinde makyajımı yapıp hazırlanıp çıkmam lazım. Çünkü, çünkü bu kız bugün saçlarını boyatacak ve saçlarını açtıracak. Bir tık sarışın olacak olabilirim. E, korkmayın, o kadar büyük bir sarışın olmayı planlamıyorum. Ama biraz böyle bir ışıltı, yaz için böyle biraz daha bir enerji olsun istiyorum. Çoğu kişi açtırma diyecek muhtemelen. Tahmin edebiliyorum. Annem gibi, <laughs> arkadaşlarım gibi. Ama ben açtıracağım, kararlıyım. Çünkü bilmiyorum ya, açık kahve istiyorum biraz, böyle bir açık kumral olmak istiyorum. Birkaç sene önce falan öyleydim ya. O kadar çiğ dursun istemiyorum bu sefer ama yine de böyle bu tarz bir şey istiyorum. Ee, ne giyeceğimi seçmem lazım. Şimdi öyle bir şey seç- seçmem gerekiyor ki saçlarımı açık yaptığımızda çekeceğim videoyla uyumlu olsun ve fark belli olsun. Anlatabildim mi? Ne giyeceğim? Bakalım hava kaç derece? Önemi var mı? Ben tüm gün yani kuaförde olacağım. Ama yirmi dört yirmi beşe çıkıyor. Klasik şortumu mu giysem? Dün de bunu giydim. Bu ara bunu taktım ya. Bunu yeni aldım. Siyahını da aldım ben tükenmesin diye. Instagram'daki son Reels'ımda, yani kombi videosu Reels'ımda kodunu falan bırakmış olmam lazım. Mutlaka Instagram'a bir bakın. Çünkü şort boyu, modeli falan müthiş bir şey. Yani Zara'nın ilk defa böyle götün dibinde bitmeyen bir şort yaptığını görüyorum. O yüzden mutluyum. Ya bunu giyeceğim ya da beyaz keten pantolon. Beyaz keten pantolon ve butter yellow bir kısa kollu mu giysem böyle? Aslında güzel de belli olur kız. Bence bu ikisini giyeyim. Biraz rahat ve salaş olayım, değil mi? Ne olur ne olmaz ben yanıma strapless beyaz bir üst alayım. Baktım bununla fotoğraflarım güzel çıkmıyor. Hemen body'mi değiştiririm. Müthiş, müthiş. Makyajla başlayalım. Sonra kombini giyerim. Sonra Reels girişini yaparım. Sonra çıkarız.
Arkadaşlar yepyeni bir Başak oldum. Yani saçıma bakar mısınız ya? Çok güzel olmadı mı? Aa, aşırı beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Neyse ben eve gideyim. Saçım bozulmadan bir photoshoot yapayım <laughs> evde. Sonra akşam görüşürüz. Şu an, şu an başlattım.
Tamam.
Şimdi bak ben buraya gidiyorum.
Tamam.
Beni bir odaklasın.
Bu ne ilginç şeyler ya.
Tamam bir dur, kenara bir doğru çekil.
Ama zaten baksana ne kadar şey belli. Güzel gösteriyor.
Ve hadi çık odamdan da giyineyim sonra çıkalım.
Evet. Tamam. <laughs>
Ben yine yerimde duramadım. İşlerimi hallettim, video editledim ve Instagram'da paylaştım. Şimdi Berker geldi arkadaşım. Eğer çok eski bir takipçimseniz biliyorsunuzdur ki Berker iki bin on beş iki bin on altıdan beri hayatımda ve kitap hesabımda bile Berker'i görüyordunuz muhtemelen. Delirdiğimiz storyleri vesaire. Bir kız varmış, onu anlatacak. Biraz benden bir akıl alacakmış. Tam da adamı biliyorsunuz ki ilişki konularında usta bir insanım. Üstüme tanımam. Master yaptım yani bu konuda biliyorsunuz. Böyle makyajıma dokunmayacağım, bir tek dudak şeyine. Bağırmayın. Abi saç çok iyi olmadı mı ya? Yoruma bir şey demiş. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Bravo ya. Kimsenin aklına gelmezdi bu yorum. Abi değişti yani. Bayağı bir fark var. Bayağı açıldı saçlarımın rengi. Nasıl fark yok? Abart. Abart. Sinirlendim. Berker çıkalım mı? Ben de okeyim. Kıs kıs yapınca gelir mi kedi abi? Sen kıs kıs yaptın gibi geldi. Çıkalım. Şimdi outfitlerimizi gösteriyorum. Yin ve yang olduk. <laughs> Berker beyaz sözleniyor çünkü. Ben de siyahlara koyuyorum.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Gidiyoruz.
<laughs>
Ee, Voy'a mı gitsek?
Olur olur. Nasıl istiyorsan.
En azından aşırı çok kalabalık olmaz ya. Diğer taraflar çünkü çok kalabalık.
Ama zaten boya harici bir yere gidemiyoruz seninleyken biliyorsun.
Da olabilir bu arada.
Hiç fark etmez.
Gürön tam piyasa yeri.
Yanımda Başak Çakmak var. Başak'layım.
Gerizekalı. Gürön'e gidebiliriz bu arada.
Tamam. Nasıl istiyorsan.
Gürön de okey.
Nasıl istiyorsan.
İkisi de olabilir yani. Benim kargom da o. Benim kargom getiriyor.
Bak işte Başak'ın kargosu bile hızlı geliyor arkadaşlar. Koşarak. <laughs> O bile koşarak yani.
Benim her şeyi acele etmemden kaynaklı bu yorumu yaptığını düşünüyorum.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Kamera çatladı mı bakayım? Sağlam gözüküyor.
Arkadaşlar şu an saat saat kaç?
Bir.
Gece bir.
Olması lazım.
Burada Berker var. Burada Ata var. Tamam mı? <laughs> O kadar.
Kombi... Abi bizim kombilerimizi çeker misin bence? Bence
Dur bir dakika.
Evet fark, gel şöyle farkımıza bak.
Bambaşka iki insanlar. Ve hani şöyle bir durum var yani o kadar alakasız bir ekip ki. <laughs> O kadar alakasız. Hani ikisi de çok yakın.
Ortak noktamız sensin.
Evet.
Evet.
Ortak noktamız sensin.
Ge Gebze Hoca o.
Bir de Beşiktaş.
Evet.
<laughs>
Sen Beşiktaşlı mısın? Evet.
Oo Başak.
<laughs> Bağırmayın ya burada.
Abi bence oğlum bir şey diyeceğim,
Boş.
Şimdi
Komşum, komşularım mı rahatsız olacak?
yakarız.
Doğru, seni tanıyorlar burada değil mi?
Komşularından yakarız.
Beni tanımıyorlar.
oh.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şu evde oturmak istemezdim ya.
İsterdim.
Şuranın içini görüyorum.
Ben buraların kiralarına baktım biliyor musun? Çok feciydi.
Ah be benim şey. Benimkini verelim mi?
Neyse biz <laughs> ya biz oturduk saatlerce.
Yok kimse yazmaz makara sakın.
Çok güzel bir gündü. Ondan sonra şimdi dedik ki eve dağılalım. O sırada dedik ki sahilde mi yürüsek acaba? Şimdi sahilde yürümeye gidiyoruz.
Ha gel gel buraya.
Derdim ya.
Çok iyi değil mi ya?
Evet. Kanka benim ajansım burada ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Biz kışkırtma çeke çeke ünlü olamaz mıyız? Hala yok mu o moda?
Siz manyaksınız.
Amına koyayım kaç saattir
Gerçekten. Bu haftayı ben gerçekten tam bir influencer gibi yaşıyorum arkadaşlar. Dün kuaför randevum vardı. Bugün de tırnak randevum var. <laughs> Bu haftayı gerçekten bakıma vesaire ayırmak istedim. O yüzden bu pazartesi ve salı günümü kapattım tamamıyla. Kuaför ve el ayak bakımı olarak. Çünkü ben tırnakçıya gittiğimde hem ellerimi hem ayaklarımı yaptırıyorum. Bir de ek olarak altın orana göre kaşalımı yaptırıyorum. Bir de ekstra olarak bıyıklarımı da aldırıyorum. Yani benim için tamamıyla bir kız günü. Normalde yarın dolgu randevum vardı. Dudağımdaki dolguyu biraz tazeletmek istiyordum ben. Ama annem çok karşı çıktı. Dedi ki bence yapma. Üst dudağın şu an iyi. En son geçen yaz çünkü şurasını hafif böyle bir sıfır virgül üç mililitre büyütmüştüm. Biraz böyle tazeletmek istemiştim ama annem istemedi. Ondan sonra ben işte şu an bir ilaç tedavisi görüyorum ve iğne kullanımı yasakmış. O yüzden aldığım dolgu randevusunu mecburen iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü şey yasak yani, yaptıramıyorum. Ama neyse, velhasıl kelam. Bu hafta full time bir influencer olarak yaşıyorum. Bayram biliyorsunuz ki iki gün sonra. Ee, ben ilk önce yarın, yarın değil, Perşembe günü Arife günü. O yüzden ben yarın akşam e, Gebze'ye döneceğim ki Perşembe Cuma ailemle olacağım. Sonra Cumartesi günü nereye gidiyoruz? Bilin bakalım. Yazlığa gidiyorum. Çok mutluyum yazlığa gittiğim için açıkçası. Ve bu sefer yazlığa gelen bir misafirim var. Ata geliyor, Barkın geliyor, Hazal geliyor ve ben bir de Berra olacağız. Ee, bayramda böyle beşli bir grup olarak takılıyor olacağız. Çok keyifli, çok eğlenceli olacağına eminim. Çok heyecanlıyım. Ee, Hazal'la biz bir gün önce gideceğiz annemlerden. Yazlığı bu sene açılışını biz yapıyor olacağız muhtemelen. Sonra biliyorsunuz ki yazlığa gidince yazlık vlogları gelecek. En sevdikleriniz. Ben yine böyle oyalana oyalana hazırlanmayayım da bu sefer geç kalacağım. on bir buçuk gibi çıkmam lazım. Saat şu an on bir. Makyajımı hemen bitirip giyinsem bence rahat çıkabilirim. Hava çok sıcak ve buradan sonra bir şey yapar mıyım sanmıyorum. Yeni bir tişört almıştım böyle bebek pembesi. Onu giyebilirim altına şortla birlikte dedim. Tırnaklarımı çünkü çok güzel bir şey yaptırmayı planlıyorum. Yani böyle tam yaza giriş tırnağı yaptırmak istiyorum. O yüzden üstüme de uyar diye düşünüyorum. İnşallah hasta olmuyorumdur var ya.
Ay, bu böcek nereden geldi? Ben bunu... Ay, uçuyor bu. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Ben bunu öldüremem. Öldürür müyüm? Öldürmüşüm. Öl. Yemin ederim hiç korkmam ama bak bak nasıl diken diken oldum. Şu hayatta en sevmediğim şey börtü böcek. Tamamıyla tiksiniyorum. Midem bulanıyor. Hani böyle şey ay korktum üstüme geldi falan değil. Böyle hani gördüğüm anda gerçekten böyle midem bulanıyor. Küçükken de hiç korkmazdım böceklerden, börtü böceklerden. Sadece böyle tenime değebileceği düşüncesi beni çok rahatsız ediyor. Galiba ondan kaynaklı. Hoş buldum. Bebişe bakayım. Kaç aylık oldu? Altı. Tırnakçıdan çıktım, tırnaklarıma bak.
Oha.
Çok iyi değil mi?
Güzel olmuş lan. Bu ne lan?
Çiçek.
Oğlum. Buna nasıl araba kullanacağım? O yüzden kullanmaya baktım doğru.
<laughs> Niye kullanamayayım? Bak bu da böyle.
Çok rahatsız eder benden. Çok ağırlık hissetmiyor musun? Bunu nasıl yaptılar ama?
Hafif.
<laughs> Neymiş o?
Şimdi videosunu editliyorum. Instagram'a atacağım.